İlahi rahmetin esintileri gelir ondan. Yüce kitabımız Kur'an'ı Kerim, duada en güzel kılavuzdur bizlere. A'raf Suresi yirmi iki ila yirmi beşinci ayetler. Adem ile Havva'nın duası.
Rableri onlara, ben size bu ağacı yasaklamadım mı? Şeytan size apaçık bir düşmandır demedim mi? Diye seslendi. Dediler ki,
Rabbimiz, biz kendimize zulüm ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz.
Allah dedi ki, birbirinizin düşmanı olarak inin oradan. Size yeryüzünde bir zamana kadar yerleşme ve yararlanma vardır. Allah dedi ki, orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve oradan mahşere çıkarılacaksınız.
Dualarda buluşmak için Vav Radyo.